Arkadaşlar merhaba. Siparişimi nasıl oluşturuma geçeceğiz. Ben öncelikle kişisel hesabıma tekrar geçeyim. Kaldığım sayfadan. Buradan sipariş oluştur var bakın. Ya hızlı siparişten yaparsınız ya da şuradaki başlıklardan herhangi birini tıklayıp parfüm istiyorsanız parfümden sepete ekleyebilirsiniz. Ya da sağlık ürünleri ne istiyorsanız oradan oluşturabilirsiniz, sepete ekleyip. Ben hızlı siparişimden nasıl gireceğinizi göstermek istiyorum. Birkaç ürün atacağım. Bol miktarda atacağım. Mesela şuraya Faberlic'te ara demiş. Hemen parfümlerden gidelim. 31-29 parfümlerin puanları yüksek biliyorsunuz. Bir parfüm ekledik. Hemen çıkıyor. Bir tane daha ekleyelim. 31 03. Alta geçtiğimiz zaman hemen ekleniyor. Bir parfüm daha ekleyelim. 31 76 diyelim. Şimdi sepetime geçelim. Burayı X'ten kapatın. Sepetim gördüğünüz gibi karşınızda. Burada görünen katalog fiyatı 571.97. Puanınız 35. Altta da yazıyor puanınız gördüğünüz gibi. Ürün miktarı 3 adet. Sipariş fiyatını sizin ödemeniz gereken yani 297. Bu da bonusunuz biliyorsunuz, şirketin verdiği bonus. Biz şimdi bunu 1000 TL'ye yükseltelim. Ürün miktarlarını buralardan fazlalaştıralım. Bir tane de şundan yükledik mi? Bir de şunu yükseltelim. Evet, 1000 TL'yi geçti. 128 puanımız oldu. Buradan devam et demeniz lazım. Ama öncelikle yapmanız gereken hesabınıza ne kadar yükleyeceğinizi bir bakalım. Burası indirim sayfası çıkar. Eğer indirimli ürün istiyorsanız ürünleri seçip sepetinize ekleyebilirsiniz. Yoksa çarpı işaretinden kapatın. Devam et diyoruz. Burada bakın sizin ödemeniz gereken 598.08 TL. 500'ü direkt düşüyor. Teslimat ücreti de şu anlık 7 TL olarak gözüküyor arkadaşlar. Bu belirli bir süre sonra sıfıra inecektir, emin olun. Şirket yeni olduğu için kargo firmaları indirim yapmamış gözüküyor. Siz devam et deyince önce teslimat adresiniz çıkacak. Ben teslimat adresini tanımladığım için siparişimi verip burada teslimat adresim benim otomatik çıktı. Onayla sayfasına geçti. Şu 598.08'i hesabınıza nasıl yükleyeceksiniz onu göstereceğim. Şimdi tekrar yukarı geliyoruz. Kişisel hesabımıza geçiyoruz.
Oradan hesabım bölümüne geçiş yapıyorsunuz. Hesabım bölümünde bakın iyzico ve Oktek sanal kartlar var. iyzico'ya tıklayın. Buraya 598.08 yazıyorsunuz. Şu virgül olacak. Noktayı kabul etmiyor sistem. Virgül yapalım. Virgül 08. Bir sonraki diyorsunuz. Devam et diyorsunuz. Gmail'iniz çıkıyor. Telefonunuza bir SMS kod gelecek şimdi. Evet, o kodu giriyorsunuz. 09 50 97. Devam et diyorsunuz. Benim kart bilgilerim tanımlanmış arkadaşlar. Ama burada kart bilgilerinizi girip şimdi öde diyorsunuz. Ve burayı kapatıp tekrar tekrar ana sayfaya dönelim. Pardon, kapatmış bulundum. Tekrar ana sayfamıza döndük. Ben şimdi sepetime bakıyorum. Devam et diyorum. Burayı geçiyorsunuz biliyorsunuz. Burayı onayladığınız zaman direkt sizden otomatik öde butonu öde diyorsunuz ve geçiyorsunuz. Ben şimdi ödemeyi yapmayayım. Siparişi de onaylamayayım. Ödeme yaptığınız zaman geçiyorsunuz. Ben şu şekilde onayla diyeyim yine de sizi göstermek için. İptal ederim sonra. Hesabı doldur diyor. Bakın hesabı biz doldurduk biraz önce. Ama tabii ki ben size göstermek amaçlı doldurdum. Hesabı doldur diyor. Hesabı doldurmadıysanız hesabı doldurma şeylerini yapıp ondan sonra öde diyorsunuz direkt. Ve ödüyor arkadaşlar. Bu kadar kolay. Sistem size yabancı geldiği için ilk etapta yanıltabilir. Ben siparişi sil diyorum. Çünkü şey etmeyeceğim. Siparişimi geçtim ben. Sil diyorum. Kapat diyorum. Ve size bol kazançlar diliyorum.